Mobbing Eğitim Yardım Araştırma Derneği, MEYAD Akademi Dergisi. Koronavirüs Pandemisi. Sağlık çalışanlarının küresel mobbingi. Yazan Osman Ayyıldız. Özet. Mobbing kavramı son yıllarda oldukça popüler olarak gündemde yerini almıştır. Zaman içerisinde sağlık çalışanları arasında da yoğun, kavram çerçevesinin dışına da çıkarak fazlaca kullanılan terimin hızla dejenere edilme eğilimine girdiği görülmektedir. Son dönemde yaşanan küresel koronavirüs pandemisiyle sağlık personelinin yaşadığı psikolojik travma, mobbing benzeri bir baskı oluşturmaktadır. Yazıda koronavirüsün sağlık personelinin psikolojisinde meydana getirdiği baskının bir küresel mobbing olarak değerlendirmesinin mümkün olup olmadığı konusu irdelenmekte, sağlık çalışanlarında travma sonrası stres bozukluğu oluşumu konusuna dikkat çekilmektedir. Giriş. Çalışma hayatındaki insanlara yönelik kötü muamele, taciz, şiddet, aşağılama gibi eylemleri tanımlayan mobbing kavramının yaklaşık yarım yüzyıllık bir geçmişi bulunmaktadır. Mobbing kelimesinin ilk kullanımı ilk kez 1963 yılında Avustralyalı davranış bilimci Konrad Lorenz'e aittir. Lorenz bu kavramı hayvanların savunma mekanizmalarıyla ilgili araştırmaları esnasında kullanmıştır. Tanımın genişletilerek insan davranışlarını içine alan kullanımı ise 1969 yılında İsveçli bilim adamı Peter Paul Heinemann tarafından yapılmıştır. Mobbingin bugünkü anlamda iş yaşamını kapsayacak şekilde kullanımını Almanya'dan göç eden İsveçli bilim insanı Heinz Leymann literatüre sokmuştur. İlk araştırmalarını 1970'li yılların sonlarında gerçekleştiren Lyman, mobbing terimini iş yaşamında düzenli, tekrar eden ve kasıtlı olan, çalışanın onurunu zedeleyici bir psikolojik terör davranışı olarak tanımlamaktadır. Batı dillerindeki terör kelimesinin horror, Türkçe'de bu anlamda eskiden kullanılan tedhiş kelimesinin de dehşet kelimesinden köken aldığı dikkate alınırsa, mobbing maruziyetinin de kişide yoğun bir korku ve kaygı unsuru olduğu açıktır. 2000'li yılların başında ülkemiz gündemine giren mobbing kavramı öncelikle akademik çevrelerde konuşulup tartışılırken sonraki yıllarda çalışanların gündemine girmiştir. Ankara 8. İş Mahkemesi'nin 20.12.2006 tarihli 2006 Taksim 19E ve 2006 Taksim 625K sayılı kararıyla mobbing kelimesi ilk kez Türk hukuk literatürüne de girmiştir.
Kararda mobbing kavramı iş yerinde bireylere üstleri, eşit düzeyde çalışanlar ya da astları tarafından sistematik biçimde uygulanan her tür kötü muamele, tehdit, şiddet, aşağılama ve benzeri davranışları içermektedir ifadeleri yer almıştır. Emsal niteliğindeki bu karar akabinde gündemde yerini alan mobbing kavramı 2011 yılında Başbakanlık Genelgesi'ne de konu olmuştur. İlerleyen yıllarda her popüler kavramın başına gelen mobbing kavramının da başına gelmiş ve olur olmaz kullanılmaya, her konunun içine sokulmaya ve herkes tarafından mobbing maruziyeti iddiaları yaşanmaya başlamıştır. Yani mobbing de tüketilen terminoloji kaderini yaşayan onlarca kelime arasına girerek erozyon yaşamaya başlamıştır. Yakın tarihteki örnekler olan hatalı telaffuzuyla depresyon, her haşarı çocuğa yakıştırılan hiperaktivite ve benzeri birçok örneğinde olduğu gibi amiri ya da iş arkadaşlarıyla sorun yaşayan her çalışan mobbinge uğradığını iddia etmeye, şikayet dilekçeleri ve CİMER başvuruları havada uçuşmaya başlamıştır. Olayın akademik ve iş hayatı bağlamında mobbing kavramının sulandırılmasından dolayı rahatsızlık vermeye başladığı bir süreçte gerçek mobbing minicik bir virüsten gelmiştir. Türk Dil Kurumu'nun önerdiği mobbing karşılığı bezdiri kelimesine mütenasip olarak tüm sağlık personelini canından bezdiren bir korku ve endişeye maruz kalınmıştır. Mobbinge maruz kalan kişinin yaşadığı stres, endişe, çaresizlik ve depresyon gibi bulgular benzer şekilde koronavirüs pandemisinde hizmet veren sağlık çalışanlarında da görülmektedir. Bu açıdan bakıldığında belki sebepleri ve amaçları noktasında değilse de sonuçları ve hissettirdikleri açısından çok fazla benzerlik olduğunu söylemek olasıdır. Koronavirüs pandemisi sağlık çalışanı ilişkisi. Yukarıda da değinildiği gibi mobbing tanımında bireylere üstleri, eşit düzeyde çalışanlar ya da astları tarafından psikolojik taciz uygulaması ifadesi yer alır. Düz mantıkla bakıldığında koronavirüs, sağlık çalışanının astı, üstü ya da eşit düzey iş arkadaşı değildir. Ancak daha holistik baktığımızda tüm benzer mikroorganizmaların davetsiz misafirler de olsalar, çalıştığımız iş yerinin birer üyesi olduklarını söylemek mümkündür. Salgın döneminde yaşananlar ve hissettikleri endişe açısından bakıldığında, sağlık çalışanlarının yaşadığı stresin en majör mobbing olgularının da ötesinde bir travma olduğu su götürmez bir gerçektir. Şimdiye kadar COVID-19 tanısı konan veya teşhis edilenlerin ve onları tedavi eden sağlık personelinin ruh sağlığı sorunları ve psikiyatrik morbiditesi hakkında epidemiyolojik veriler mevcut değildir. Bu nedenle salgın sırasındaki zorluklara en iyi nasıl cevap verileceği bilinmemektedir. Ancak 2003 SARS salgını sırasında özellikle Çin'de yaşananlar mevcut durum için fikir verici ve sağlık çalışanlarına psikiyatrik destek sağlama konusunda yardımcı olabilir.
Çin'de yapılan çalışmalarda SARS salgınının erken evresinde kalıcı depresyon, anksiyete, panik atak, psikomotor heyecan, psikotik semptomlar, deliryum ve hatta intihar gibi bir dizi psikiyatrik morbidite bildirilmiştir. 2003 yılında Hong Kong'da SARS salgını patladığında toplam 1755 kişi enfekte oldu ve 299 kişi öldü. Enfekte olanların 386'sı sağlık çalışanlarıydı. Hoverlock ve arkadaşları tarafından yapılan bir çalışmada bu dönemde karantinaya alınanlar arasında travma sonrası stres bozukluğu belirtileri %28,9 ve depresyon belirtileri %31,2 oranında gözlenmiştir. Wu ve arkadaşlarının 25'i sağlık çalışanı olan 476 SARS mağduru arasında yaptığı çalışmada ortaya çıkan bulgular, duygusal destek için kaynakların seferber edilmesinin SARS mağdurlarının direncini artırabileceğini göstermektedir. Sağlık çalışanı olan, SARS hastası veya psikiyatrik konsültasyon öyküsü olan birini tanıyan SARS mağdurlarının psikolojik sıkıntı riski daha yüksektir ve erken evrede yoğun psikolojik destek verilmesi gerekli görülmektedir. 2003 SARS salgınında yaşananlara benzer şekilde COVID-19 pandemisi sürecinde testi doğrulanmış veya şüpheli pnömoni vakalarına tedavi hizmeti veren sağlık çalışanlarının hem yüksek enfeksiyon riskine hem de ruhsal sağlık sorunlarına karşı savunmasız oldukları gözlenmiştir. Bu savunmasız ve çaresizlik duygusuna ilaveten kendilerine bulaş korkusuna ek olarak virüsü ailelerine, arkadaşlarına veya meslektaşlarına yayma korkusu yaşamaktadırlar. Bu endişenin doğal sonucu olarak sağlık çalışanları hem pandemi sebebiyle yoğun bir fiziksel çalışmaya hem de en az fiziksel yoğunluk kadar yorucu psikolojik travmaya maruz kalmaktadır. Bu tıbbi çalışanların ruh sağlığını korumak, salgının önlenmesi ve uzun vadede kişisel ruh sağlıkları için önemlidir. Bu durumu tespit eden Çin hükümeti bu konuda yayınladığı rehberin ardından başka eyaletlerden 1230 sağlık çalışanını destek için bölgeye göndermiştir. Sağlık çalışanlarının yaşadığı endişenin dramatik neticesi olarak travma sonrası stres bozukluğu. Travma sonrası stres bozukluğu, şok edici, korkutucu veya tehlikeli bir olay yaşayan bazı insanlarda gelişen bir bozukluktur. Travmatik olayların ruhsal etkilerinin incelenmesi ve tanımlanması tarihte Truva Savaşı'na kadar gitmektedir. 19. yüzyılda savaşan askerlerdeki fiziksel ve ruhsal tükenmeyi tanımlamak için kullanılan asker kalbi terimiyle literatürde yer almaya başlamış, İkinci Dünya Savaşı sonrası büyük stres reaksiyonu olarak adlandırılmış ve 1952'de DSM-1'de yer almıştır. Özellikle Vietnam Savaşı sonrasında gündemin üst sıralarına oturarak 1980'de travma sonrası stres bozukluğu ismiyle DSM-3'te anksiyete bozuklukları içinde tasnife girmiştir.
Savaş gazileri dışında travma kurbanları, afete ya da bireysel fiziksel saldırıya maruz kalanlar üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda travma sonrası stres bozukluğu öyküsü prevalansı toplam popülasyonda %1, fiziksel saldırıya maruz kalan sivillerde ve yaralanmamış Vietnam gazilerinde %20 ve Vietnam'da yaralanan gazilerde %20 olarak tespit edilmiştir. Savaşan, yanlarındaki arkadaşlarının ölümünü gören ve benzer dehşetengiz tablolara şahit olan bir askerin yaşadığı travmayı ve stresi tahmin edebilmek zor değildir. Sağlık çalışanları söz konusu olduğundaysa bu denli somut manzaralar olmaksızın, üstelik sükunetini muhafaza etme mecburiyeti içinde çalışılan bir ortamda aslında en az onlar kadar dehşetengiz öykülerin yaşandığı göz ardı edilmemelidir. Özellikle olağanüstü durumlar ve güncel örneğimizde olduğu gibi pandemiler söz konusu olduğunda sağlık çalışanı açısından tablo, savaş ortamı psikolojisinden pek de aşağı kalmamaktadır. Maalesef bu konudaki çalışmalar oldukça azdır. Üstelik sağlık personeli için Walter Cannon'un 1929'da formüle ettiği mottosundaki savaş ya da kaç, fight or flight gibi iki seçenek yoktur ve kaçması, kaçınması mümkün değildir. Sağlık çalışanlarında mesleki ve vicdani sorumluluklarıyla yaşadıkları korku arasındaki sıkışmışlık duygusunun çok daha travmatik olduğu açıktır. Maalesef itfaiyecilerle ilgili travma sonrası stres bozukluğu çalışmaları olmasına rağmen pandemi ve benzer afetler sonrasında sağlık çalışanları arasındaki travma sonrası stres bozukluğu prevalansıyla ilgili akademik çalışmalar çok azdır. Wu ve arkadaşlarının 2003 SARS pandemisinde Pekin'deki bir hastane çalışanları arasında yaptığı çalışma, günümüzdeki COVID-19 salgınına ışık tutması açısından çok kıymetlidir. 549 sağlık çalışanını kapsayan araştırmada, ankete katılanların yaklaşık %10'unda travma sonrası stres bozukluğu semptomları geliştiği tespit edilmiştir. SARS klinikleri gibi karantinaya alınan ya da yüksek riskli yerlerde çalışanlarda semptomlara rastlanması bu maruziyeti olmayanlara göre 2 ila 3 kat daha fazladır. Travma sonrası stres bozukluğundan korunma açısından fedakarlık ve görev şuurunun etkisi. Folkman, stresle mücadele konusunda geleneksel yaklaşımdaki sıkıntı kavramına odaklanmak yerine olumlu psikolojik durumu merkeze almayı önermiş ve bununla ilgili 5 faktör saymıştır. 1. Kişilik. 2. Heyecanı düzenlemek. 3. Başa çıkma. 4. Benlik savunması. 5. Başa çıkmaya yardımcı olacak koruyucu faktör ve kaynakların aktive edilmesi.
Bu faktörlere bakıldığında sağlık personelinin pandemi ortamında stresle mücadele edebilmesi için desteklenmesinin, kişilik gibi değiştirilemez faktörler dışında kişisel koruyucu ekipman ve fiziki koşullardaki iyileşmeleri sağlamaya yönelik faktörlerle desteklenmesinin önemi açıktır. İlaveten öfke kontrolü, kriz yönetme, psikolojik direncini yüksek tutma gibi konularda eğitim verilmesi de çok faydalı olacaktır. Agaibi'nin Travma, Travma Sonrası Stres Bozukluğu ve Dayanıklılık makalesinde dikkat çeken bir başka unsura da özellikle değinmekte fayda vardır. Toplumsal fedakarlık duygusu yoğun olan, diğerkam, özgeci, karaktere sahip ve yardımseverlik ruhu ön planda olan kişilerde travma sonrası stres bozukluğu oranının daha düşük olduğu tespit edilmiştir. Egoist karakterli bireyler olağan dışı koşullarda daha fazla paniğe kapılırken, özgeci karakterler metanetini muhafaza etme konusunda daha başarılı olmaktadır. Aynı konu, Rafael ve Barrows'un editörlüğünü yaptığı Koruyucu Psikiyatri El kitabında da desteklenmektedir. Bir öz eleştiri yapmak gerekirse, son yıllarda sıkça şikayet edildiği gibi özellikle hekim ve genel olarak sağlık çalışanlarının eğitim süreçlerinde yaptıkları görevin manevi hazzı ve toplumsal sorumluluğunun içselleştirilmesi noktasında eksikler olduğu bir gerçektir. Toplumsal sorumluluğunun ve mesleki misyonunun yeterince farkında olmayan sağlık çalışanları, olaya daha ben merkezci baktıkları için travma sonrası stres bozukluğu riskini daha fazla yaşamakta, daha özgecil ve fedakar perspektiften bakan personelse moral çöküntü riskinden daha uzak olmaktadır. Nurettin Topçu'nun ifadesiyle toparlamak gerekirse, menfaat yaşamak, ahlaksa yaşatmak ister. Sağlık çalışanlarına daha üst seviye bir meslek ahlakı ve toplumsal bilinç kazandırmak bu tür zamanlarda daha da önem kazanmaktadır. Koronavirüs pandemisi sürecinde ülkemizde koronavirüsten ölen sağlık personelinin şehit sayılması konusu gündeme gelmiştir. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş bu konuda bir televizyon kanalında canlı yayında yaptığı açıklamada şunları söylemiştir. Şehitlik, peygamberlikten sonra en büyük mertebedir. Hakiki şehit, vatan uğruna, bayrak uğruna, namus uğruna canını feda eden askerlerdir, polistir. Hakiki şehit olarak bunları değerlendiriyoruz. Fıkıhta bir de hükmî, hükmen şehitlik vardır. Bunlar da depremde, yangında, selde, denizde boğulmuş olanlar ve salgın hastalıklara yakalanarak vefat etmiş olanlar hükmen şehit olarak kabul edilir. Hadis-i şerifte bunlar yer almaktadır. Umuyoruz ki bu salgın hastalık nedeniyle vefat eden kardeşlerimiz şehitlik mertebesine ererler. Sağlık çalışanlarının psikolojisine olumlu katkı sağlama açısından devlet tarafından bu konuda yapılacak bir şehitlik kararının faydalı olacağı düşünülmektedir.
Sonuç: Pandemiler dünya tarihinin acı ama kaçınılmaz gerçeklerinden biridir. Uzun yıllardan beri Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edilmiş ilk biyolojik felaket olan COVID-19 salgını, sağlık yönetimi ve insan kaynakları bağlamında üzerinde çok fazla analiz yapılması gereken bir realitedir. İlerleyen dönemde konuyla ilgili araştırmaların ve yayınların gelecekte yaşanması muhtemel başka pandemilerde sağlık organizasyonu için çok önemli olacağı unutulmamalı, özellikle personel motivasyonunun nasıl diri tutulacağı konusunda derinlemesine çalışmalar yapılmalıdır. Yapılan çalışmalarda en dikkat çeken hususlardan biri de sağlık çalışanlarının özellikle çocukları başta olmak üzere aile bireylerinin hem geleceklerinden endişe etmesi hem de onlara hastalık bulaştırmak konusundaki korkularıdır. Yapılacak çalışmalarda bu konuya özel önem gösterilmesi gerekmektedir. Genel bir uygulama olmasa da bu dönemde bazı sağlık ve hasta bakım kuruluşlarının personeli kurum dışına çıkarmadan kurum içinde yatak ve istirahat alanı sağlayarak 7 günlük bloklar şeklinde çalışan değişimi yapması bir model olarak geliştirilebilir. Bir başka seçenek olarak sağlık çalışanlarının ev halkını bulaştan korumak için evleri dışında konaklamasının temini de incelemeye ve sistematize edilmeye değer bir seçenektir. Birçok fütüristin ifade ettiği gibi dünya koronavirüs sonrasında sosyolojik ve ekonomik alışkanlıklarını değiştirecek. Sağlık sektörünün de çalışan psikolojisinden çalışma ortamına, uzaktan erişim kullanımından evden çalışma organizasyonlarına kadar birçok noktada kendini yenilemesi gerektiği görülmektedir. Kültürün değiştiği bir ortamda değişen kültüre göre strateji geliştirmek şarttır. Geleneksel stratejilerle çözüm arayacaklara Peter Drucker'ın ünlü sözünü hatırlatmakta fayda var. Kültür, stratejiyi sabah kahvaltısı niyetine çıtır çıtır yer. Mobbing Eğitim Yardım Araştırma Derneği, MEYAD Akademi Dergisi.